Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sonunda Warwick'i çekiyorum. üç el girdim. Üçünde de banlandı yani. Başka bir şey yapamadık. Evet, çok agresif bir abimiz karşımızdaki. Bayağı agresif hatta. Gelsin bakayım şöyle bir. Evet. Gel, devam et hadi. Evet, devam edemiyor şu anda. <laughs> Ben de botumu bastım. Yemedi çünkü biraz. Evet. Öbür Q'sunu har... Aa, iki oldu, tamam. Kaçıyoruz o zaman. Abi niye geliyorsun? Vuramayacaksın zaten. Evet. <clears throat> Evet. Hala geliyor üstümüze. Akali abim. Ben iki olduktan sonra hiç şansı yok zaten bana karşı. Direkt E'yi açacağız. Adam üç oldu ya. Bu ne be? Oğlum X P mi <laughs> kayboluyor? Ne oluyor? Bizim ormancı falan da burada değil. Çalıyor desem çalamaz. Nasıl tutmadı lan o? Evet, minyonlarımızı farmlıyoruz şu an burada. Ne safe kalmamız lazım Akali'ye karşı. İşte şimdi gelebilir abi. Gel buraya bakayım sen. Evet. İlk kan döküldü. V V solo olmaz. V V solo. Evet, gördüler şu an V V solo. Teleportunu atacak. Büyük ihtimalle. Evet, şu an sıçmış bulunabiliriz. Evet. Master'ın gank geleceğini beklemiyorduk abi.
O kadar güzel bir şey yaptım şu an. Videoyu durduruyorum, geri başlatacağım. Evet, lane'e geri geldik. Akali abim hala burada dolaşıyor. Bir şeyler yapıyor. Totemimizi atalım. Çok akıllı bir şey yaptım şu an. Q'muzun burada A P hasarı var. A D de var biraz. İkisini oranlamak istedim biraz. O yüzden bir uzun kılıç bir de kuvvet kitabı çıktım. Ne oluyor lan aşağıda? Hayırdır ya? Ne kadar abi kaşınma bak daha işte. Gel istiyorsan. Gördünüz mü abi böyle kaşınıyor. Diğer lane'lere gideceğiz tabii ki de birazdan. Sesini biraz kıstım kendime. Daha oyun içi de kısayım sizin için biraz şöyle. Oha, Q'muz bizim A D vurmuyor mu? Full mu A P vuruyor? Full A P vuruyormuş. Aa, Q düz vuruş yaptığımız için A D de gözüküyordu. Bakayım. Aynen. Baksana. <laughs> Bildiğiniz kalkanımıza bakın. Evet. Yasuo'nun canı ne kadar şu an? Gel buraya lan. Kaçaman işte benden ya. Kaçaman. Evet, kaçtı bakın şu anda. Şu an kaçtı benden şu an. Gel gel bura. Geliyorum oraya, bekle. Neyse Zed'de kaldı. Çalamadık ya. Tüh. İlkten Hextech silah kılıç çıkıyoruz tabii ki de. Tank mı kasacağız oğlum? Buraya eğlenmeye gelmişiz. Evet, lane'e gidiyoruz.
Girmeyeceğim otuz saniye boyunca, keser bizi girersek. Çünkü bizim ultimiz yok abi. Onun ultisi geldi. Şu wave'den sonra gelecek büyük ihtimalle. Abim niye bu kadar agresifsin? E, vur hadi gel, geliyorum. <laughs> Allah Allah. Sapık ya, kafayı sıyırmış. Oğlum. Kaşınıyor. Kaçacağız. Şu wave gitsin. Çok farm var orada. Girersek ölürüz. Şuna bir tane vurayım ki alabileyim şöyle. Şunu alalım. Evet abi ve çok saçma işte. Ben diyorum abi. <laughs> Yaptığı hataya bak. <laughs> Efsane. Evet, bu arada oyunu öğrenmek isteyenler de beni izler. Yani öğretici falan çekmiyorum ama beni izlerken nasıl oynandığını falan oyunu anlayabilirsiniz. E attım yanlışlıkla ya. W vereceksiniz abi ikincisi. Siz bunu yapmayın Warwick'e. Ölümcül tempo Warwick. Biz de böyle bir delikanlıyız kardeş. Şimdi ne var? E, dokuz yüzü ona almam için şuradan bir şey yapalım. Gromp'unu çalalım bizimkinin. Tamam, bizimki bot haberi bile olmaz. Bir dahaki videoya hangi karakteri istiyorsanız onu da çekebilirim bu arada. Ne çek derseniz direkt anında abi. İzleyicilerime önem veriyorum çünkü. Dur, S S attım derim. İzleyicilerim çok değerli abi benim. Yeter ki izleyin abi. Ben ne isterseniz çekerim. Devam. Evet, orada bir fight dönüyor. Orayı ee, Kayn alır ya. Kayn'la Z. Tamam, Z güzel. Tamam. Facecam gelmez ya. Haberiniz olsun, facecam yok. Abi geliyorum oraya. Güzel, Ezreal ulti yolladı. Destek. Güzel bir ulti. Warwick geliyor.
Tamam. Aga ultiye kaçırmasam alırdım. Ben yine oradan bir kill çıkardım ya. O çok güzel oldu benim için. Ayakkabıya gerek yok zaten, koşuyoruz ya. Oğlum ben niye bunu alıyorum ya? A P çıkacaktık. Pardon. A P. A P ve bekleme süresinde azalma ve Akali keser bu arada Zed'e. Evet, öldü Zed ve evet Akali ölmedi. Evet, komşu yine başladı ya. Komşu. Video çektirmiyorsun amına koyayım. Komşu gibi senin. Evet arkadaşlar, kayıtta bir sıkıntı çıkmıştı, hemen hemen başladık. Gel lan buraya Akali. Dur. Kaçamaz ki oradan. Bekleyeceğiz burada, o çıkamaz diyecektik ki. Gel bakayım sen buraya. Hatta sen gel. İkiniz de gelin oğlum. İlla sana uçuyum mu şöyle Akali, ne istiyorsun? Abim kaçamam. Seni de yavaşlatayım şöyle. Şunu da bastım mı? Çok güzel. V V solu olmaz V V. Evet. Olmuyormuş gördükleri gibi. <clears throat> Mesela arkadaşlarını trolle falan, yorumlara bana challenge falan yazarsanız onları da yaparım. Haberiniz olsun. Evet, Akali kayıp, teleport atmış. İyice delirdi bizim karakter. Evet, sakince farmımızı yapıyoruz. Ve Akali geliyor şu an. Karşılayacağız onu burada. Akali kovalanmaz da şimdi o hareketi niye bana yapıyorsun ki kardeşim? Evet. O hareket bana yapılmaz. Bak uyarıyorum. Bir daha sakın yapma. Abi mana yok. Mana olsa üçte üç atmıştım. Mana bitti. Güzel kaynağı aldı da. Abi mana bitti ya. Mana bitti ya.
Asırlık sopa artı infilak değneği mi yapsam? Yetenek şeyi. Bir böyle yapalım. Ardından öbür itemi çıkınca zaten ondan sonra hiçlik çıkacağız asırlıktan sonra. O yüzden böyle bir şey yaptım. <clears throat> Evet, lane'e geriden geldik. Abi bak bu abimiz çok kaşınıyor ya. Abi bana karşı nasıl böyle oynarsın? Sen kimdin, ne oldun? Geliyorum oğlum, bekle. Yok da burada. Aşağı mı gidiyorsun cidden? Abi nerede bu? Aynen. Neyse biz de artık başka lane'leri elimize atarız ya. Gel lan buraya. Abi nasıl tutmaz ki o? Evet, gördüğünüz üzere. Ya gel buraya ya. Evet, kötü bir flash'tı. <laughs> Biliyorum. Oha, F P S'e bak. Niye? Niye otuz bire falan <laughs> düştü? <clears throat> Base'imizi atalım. Antik dönüştürücü idi sanırsam ismi. Evet, onu alacağız. Evet arkadaşlar, ee, devam ediyoruz. Şunu açıklayayım. Video kayıt programım biraz kötü açıkçası. Evet, gördüğünüz üzere F P S bayağı düşürüyor. Normalde seksen F P S'te falan çekmem gerekir. kırk dörtte falan çekiyorum. İlk videomuz böyle olsun ama bu seyir keyfinizi bozacağını düşünmüyorum. Bir dahaki videoya başka bir video kayıt programıyla devam edeceğiz. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Şu anda yaptım. Evet, düzelmiş olması lazım. Biraz da olsa. Ee, abi şu an otuz F P S değil yani altmış F P S gibi oynuyorum da <laughs> niye orada gösterge mi yanlış acaba bilmiyorum. Kalkanımız olduğu için vurabiliyorum kuleye.
Hasar az yemek için. Ne diyorsun kardeşim? Tamam hadi geleyim. Senin için geliyorum oğlum. <clears throat> Evet. Aa, <laughs> lan yampiri aldı biri. Biz de totemimize abi Rakan tek gelecek kadar yürekli birisi değil. Arkasından üç kişi geliyor. Ya ne diyorsun? Şunlara bak moruk, dört kişiler orada ya. Geliyorum. Kayn nerede abi? Tamam, o kill bana kaldı. <laughs> Çok güzel abi. Evet, Kayn geldi, o yüzden girmemiz lazım hemen. Çok güzel. Devam et, devam et. Ben şuradan geçeceğim abi. Koşmam var çünkü. Evet, onu da öldürdük. Bunu da öldürdük. Çok güzel. Bunu çalarım büyük ihtimalle. Q'm çok fazla vuruyor. Evet. Oha, yedi yüz vuruyormuş. Boş yapma kardeşim. Evet, sur verdiler. Ne kadar kısa bir video oldu ya. Neyse. Evet. Böyleydi gördüğünüz üzere. Bunu yapabilirsiniz. Çok güzel. Ligde atlayabilirsiniz belki, bilmiyorum ama Warwick'te taşımak çok zor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.